Rafael Bey, ben şimdi başka bir konuya geçmek istiyorum. Ben dün sizle bir röportaj yaptım. Bunu da yazılı olarak haberet.com'dan yayınladık. Bu Twitter'da, sosyal medyada bazı tepkilere yol açtı. Bazı soru işaretlerine yol açtı. Bu arada bu yazıyı okumayan insanlara da duyurmuş olalım ne olduğunu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasıydı konu. Türkiye'de son yılların tartışmalı konularından biriydi. Tekrar gündeme gelmişti. Eski Yükseköğretim Kurulu Başkanı'nın açıklamasıyla birlikte Yusuf Ziya Özcan'ın çok aradığını ancak bulamadığını söylemişti kendi görev aldığı süre boyunca. Özcan'ın bu iddialarının ardından Marmara Üniversitesi'nden bir açıklama yayınlandı. Daha sonra İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mezuniyet belgelerini basına servis etti. Bu yine çok konuşuldu. Sahtelik iddiaları gündeme geldi. Sınıf arkadaşı yok mu dendi. Siz yıllardır sınıf arkadaşı olduğunuzu söylüyorsunuz. Bizim de gazeteci olarak üzerimize düşen sorumluluk size söz hakkı vermek. Dediğimiz gibi bazı soru işaretleri oluştu. Şimdiye kadar hep Erdoğan'ın sınıf arkadaşı yok mu deniyordu. Sizle konuştuk. Şimdi de şu soru oluştu. Başka sınıf arkadaşı yok mu? Biliyorsunuz Türkiye'de çok keskin mahalleler olduğu için herkes inanmak istediğine inanıyor. İnandığı konuda araştırma yapmak dahi istemiyor. Çünkü o konuda gerçeği de bilmek istemiyor. Biz de bunu yapmak istemediğimiz için size mikrofonu uzattık. Dün bana yaptığımız röportajda birkaç isim vermiştiniz. Yine aynı sınıfta yer alan. Ben onları röportajda yazmamıştım. Siz bana bu röportajda o isimleri lütfen tekrar eder misiniz? Halk da duysun buradan.
<laughs> En yakın olduğum dostlardan bir tanesi Necmi Uycan. Kendisi aynı zamanda size şeyi de gönderdim. Onun bana gönderdiği açıklamaları ve beyanatları da gönderdim. O yayınladı da bir yerde. Hatırlamıyorum hangi sitedeydi ama Emin Arat diye bir arkadaşımız var. O da Marmara Üniversitesi'nin rektörü oldu sonradan. Hatta cübbesini de Sayın Erdoğan'dan aldı. Benim neredeyse ne oldu? 50 senelik dostum, ortağım idi aynı zamanda. Serdar Evirgen diye bir kardeşim var. Haluk Koç diye bir arkadaş var. Benim aklımda kalan isimler bunlar ama arada sırada biri çıkıp diyor ki işte biz seninle aynı sınıfta okuduk. Eyvallah abi. <laughs> Sağ olasın. Öyle sağ olasın. Her şey çıkıyor ortaya ama yani bir de şunu söyledim ben. Bu arkadaşlar isimlerini söyledim. Aman abi bizim ismimizi zikretme. Ama artık gına geldi yani. Herkese bir tek sen mi vardın? Emin Bey de Emin Çapa sağ olsun. Sizin sınıf 2 kişilik miydi falan böyle nazire göndermelerle biraz tabii ki sıkıldım tabii, üzüldüm. Öyle aşağılama gibi algıladım o ifadeleri. Gitsinler sorsunlar abi, ne yapayım ben. Bir de bizim sınıf arkadaşlarını bulmak için şeydeki Aksaray'daki Gürani Sokağı'ndaki İktisat ve Ticaret Yüksekokulu'nu bulamazlarsa hemen köşe başındaki Platin Bilardo salonuna gitsinler. Orada bütün arkadaşların isimlerini bulurlar herhalde. Sınıf 5 kişilik, 6 kişilik değildi ama benim hatırladığım isimler bunlar. Varsa başkası beni arasın.
Gazeteci Çağlar Cilara da dün gece bir takım belgeler yayınladı. O belgeler de burada. 100 yıllık mezunlarıyla İstanbul Yüksek Ticaretliler, Marmara Üniversitesi mezunlarıyla tüm öğretim kadrosu şeklinde bir mezuniyet belgesi yayınladı. Bunu da böyle ekranlara şöyle gösterelim.
Onu ben 6-7 sene evvel Oda TV'de yayınladım onu.
Evet, siz de yayınlamıştınız daha önceki yıllarda, hatırlıyorum. Bu belgelerde de gözüküyor aslında. 2443 numaralı öğrenci Erdoğan Tayyip şurada. Hani bize soruyorlar ya, başka arkadaşı yok muydu üniversiteden, tek arkadaşı Rafael Sadi mi diye. Hayır, bakın burada bir sürü arkadaşı varmış, gayet de sıra sıra bir sürü isim var. Hani araştırılmak istenirse bu isimler tek tek bulunur zaten. Mesaj atılır, aranır, adresleri de çıkar ortaya. Hani 3-5 tanesine sorsanız da yeter. Bu sizi tatmin etmiyorsa hepsine de arayıp sorabilirsiniz. Bir gazeteci olarak benim Rafael Bey'in saydığı isimlere ulaşmak da görevim. Onlar eğer bir sınıf arkadaşı değildik derse onu yazmak da görevim. Kurum olarak görevimiz, hepimizin görevi bu. Buna da buradan bir açıklık getirmiş olalım.
Söyleyecek ki Allah ona sağlık ve uzun ömürler versin. Yani anlayan anlar artık ne demek istediğimi. Her şeyi açık açık söylemeye gerek yok. Yanlış ifadeler kullanıyor. Dikkatli konuşsun lütfen. Kimseyi rencide etmeye hakkı yok kimsenin.
Emin Çapa'nın sizi rencide ettiğini mi düşünüyorsunuz?
Ben öyle hissediyorsam öyle.
Rafael Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.